Sonraki kıta neydi? Sen hatırlattın.
He, bitti ya.
<laughs> Bitmedi daha vardı.
Var mı? Var?
Vardı tabii vardı. Demek ki Mehmet abi sen tam bilmiyorsun şarkıları.
Biliyorum vallahi yemin ederim biliyorum.
Demek ki tam bilmiyorsun abi.
Biliyorum.
O ne yani?
Hmm.
Sen girdin diye ben bu esere girdim.
Her demet,
Oo.
Oho.
ah her demet, zalim felek sineme dokunma benim.
Zor.
Ah her demet, zalim felek sineme dokunma benim. Taş mı sandın, taş mı sandın, yüreğim kalemi
Tamam.
bedenim.
Ben alayım mı birazcık da?
Tenha gecelerde, tenha gecelerde ben eyler mi teselli?
Dur sıra sıra Ufuk abi de Mehmet abi. Mehmet abi.
Baykuş sesini, baykuş sesini, bülbül şeytan ayara değişmem.
O söyleyecek.
Helal Mehmet abi helal. Evet Ufuk abi.
Tenha gecelerde ben eyler mi teselli Baykuş sesini bülbül şeyda Hala değişmem.
Bu gece uyumamışım.